Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bundan önceki bölümde hatırlayacaksınız, Erzincan'a yaklaşık otuz kilometre kadar kalırken Girlevik Şelalesi vardı yolumuzun üstünde. Biz de oraya uğramıştık. Bir gece orada kamp yaptıktan sonra kahvaltımızı yapıp şimdi Erzincan'a doğru yol alacağız. Erzincan'da kısa bir mola vereceğiz. Biraz şehri gezeceğiz. Bir şeyler yiyeceğiz. Arkasından yolumuza devam edeceğiz. Bakalım Erzincan sonra yolumuz nereye düşecek, nereleri göreceğiz. İyi seyirler. Erzincan'a geldiğimizde uygun bir yere aracımızı bırakıp kısa da olsa şehirde bir tur atıyoruz. Bakalım Erzincan'da nerelere gitmişiz.
Gördüm seni sanki. Tam karşıda yirmi dört A C B beş yirmi altı.
Kurusu olmaz.
Kemal yeri yapıyorlar.
Vallahi
Gittik
Başka buranın nesi meşhur?
Erzincan, Erzincan üzümünün kurusu olmaz. Her şekilde iddiaya girebilirim.
Nesi var? Tamam, başka nesi var?
Ya kara üzüm var ya böyle kara üzüm.
Yaş olarak söylüyorum. Onu diyorum.
He.
Onun kabuğu çok incedir. Kurumaya falan gelmez o.
Ya ben dut gördüm pardon.
Kurumaya geldi.
Şunun da tadına bakabilir miyiz? Nasıl?
Onun tadına şöyle yapalım.
Şundan da bakalım.
Öteki var zaten.
Ne bileyim, al işte sen yiyip duruyorsun.
Sucuk mu abi?
Çekirdekli üzüm var mı siyah üzüm?
Yok şey.
Çekirdekli siyah üzüm.
Şuna nasıl ya? Sucuğa bakalım.
Abi yok. Yani onlar vardı, onlar geçen yılın mahsulü de.
Sıcağı mı yapacağım?
Biraz önce e, hanımefendiye de söyledim.
Sucuğu çok severim de.
Erzincan üzümünün kurusu olmaz. Bak Antep'ten gelir.
Olmazmış. Ha, bir Erzincanlı kadın bize öyle dedi.
He.
Üzümü kurutulmuş.
Belki kendisi yapmıştır.
Kendisi yapmıştır. Şöyle e, heh.
Meşhur değil ama kendisi yapmıştır.
Onu da biraz
Ama yani şöyle.
Nereye baktığımızı bilmiyoruz ya.
Hadi gel çıkıyoruz. Yok yok, gerek yok.
Bir şey yok.
Hadi gel gel. Hadi gel.
Erzincan biliyorsunuz bakır üstüne yapılan çalışmalarıyla ünlü bir ilimiz. O yüzden biz de bir fırsatını yaratıp Bakırcılar Çarşısı'na giriyoruz. Bakırcılar Çarşısı gördüğünüz gibi oldukça geniş bir yer. Her tarafta çok değişik ürünler var. İnce, güzel çalışmalar yapılmış. Dolaş dolaş bitmiyor.
Bir tane siyah elbisen vardı.
Kenara gel.
Değil mi?
Şimdi
Derya iki çay bir soğuk su.
Hepsini dedim ben.
Üç tane yüz lira diyor ya, bir tane daha var. yüz elli lira.
Oo, tamam. Ne yapıyorsun? Ya gözüküyor bana, ben ne zaman sen ne yapıyorsun?
Yok yok on değil şunlar. Bu sarı sarı böyle işte. Hep de mi bakır bunlar?
E- evet abla, onlar da bakırdır.
Aa.
Bakır, hepsi bakır abla.
Uf sıcak.
Kısa Erzincan turumuz sırasında bir şeyler yiyoruz, alışverişimizi yapıyoruz ve tekrar yola düşüyoruz. İstikamet Reşadiye. Reşadiye'ye akşama doğru geliyoruz. İlk önce tabii her zaman olduğu gibi kamp yeri bakıyoruz. Çadırlarımızı nereye kurabiliriz diye. Bölge insanlarına sorduğumuzda parkın bulunduğu alana kurabileceğimizi söylüyorlar. Parka gidiyoruz, bakıyoruz. Güzel, keyifli bir yer. Çadırların yeri tespit edildikten sonra bölgedeki insanların önerisi üstüne tepede güzel bir yer var. Oraya gidiyoruz. Orada biraz vakit geçiriyoruz. Arkasından çadırlarımıza çekiliyoruz. Sabahleyin kalkıp kahvaltımızı yaptıktan sonra bölgedeki insanların önerisi üstüne hiç hesapta olmayan Zinav Tabiat Parkı yoluna düşüyoruz. Burada güzel bir göl ve de kanyon olduğu söyleniyor. Daha önceden duymuştum ama fazla bir araştırma yapmamıştım. Baktım yolumuzun da üstünde olmamasına rağmen çok da uzak değil ve Zinav Tabiat Parkı'nın yoluna düşüyoruz. Parka gelmek için önce yükseliyorsunuz, arkasından yavaş yavaş inmeye başlıyorsunuz. İnerken Zinav Gölü görünüyor. Biz de aracımızı güzel bir yere çekip gördüğünüz manzarayla karşı karşıya kalıyoruz.
Zinav Gölü.
Gerçekten güzel, keyifli bir yer. Bir süre burada duruyoruz, gölü seyrediyoruz, biraz fotoğraf çekiyoruz ve yavaş yavaş aşağıya inmeye başlıyoruz.
Tamam, şu torbayı alır mısın? Beyaz torbayı. Dökülebilir, ağzına dikkat et.
Gelip güzel. Park et bence, hiç gitme.
Böyle şeyler mi yapmışlar?
Suyun içine bina yapmış.
Bir yer yok.
Girdi mi?
Bu tarafta ama yer bitiyor. Yani şurada bir şey var, o var. Şunlar koymuşlar. Neden?
Bu alana nasıl giriyor?
İşte orada açık var. Orada bir yer bırakmış.
Ha.
Zaten coğrafya gizli, nizam, ziyaret ve şarj.
Ama gölge burada kalmadı.
Başka yer yok. Gerek yok.
Yok, tur atacağız da fotoğraf çekmek için durabiliriz istiyorsan.
Kapılarda ama aşağıda da var. Yok, aşağıda da aşağıdan şey yaparsın.
Bir dakika, önce bir tur atalım da.
Aa,
Zinav Tabiat Parkı görüyorsunuz, güzel bir yer doğanın içinde. Çevre çok güzel düzenlenmiş. Bu yol gölün etrafını olduğu gibi dolaşıyor. Gölün çevresinde hem yol kenarında hem de yoldan aşağıya göl kenarına inen küçük patikalarda cepler yapılmış. Bu ceplere güzel masalar, banklar konmuş. Buralarda gayet güzel piknik yapılabilir. Bir de gölün karşısında öyle tahmin ediyorum bir tesis var. Oradan da yeme içme imkanlarından faydalanabilirsiniz. Gene gölün çevresinde değişik noktalarda tuvaletler de var. Şimdi biz kendimize bir bank bulalım. Ondan sonra gölü dolaşmaya devam edeceğiz.
Ayıdan mı korktun?
Aracımızı uygun yere bıraktıktan sonra yavaş yavaş vadiye doğru iniyoruz.
Şimdi arkadaşlar Zinav Tabiat Parkı'na gelip de gölün sivri ucuna doğru ister aracınızla ister yürüyerek giderseniz gördüğünüz uyarıcı tabelalarla karşılaşıyorsunuz ve şöyle bir yol karşınıza çıkıyor. Şimdi biz bu yoldan devam edelim. Bakalım yolun sonu nereye çıkacak? Ya bak kantaron.
Ve bir süre sonra bakın karşıda gördüğünüz bir bina ile karşılaşıyorsunuz. Binanın yanına gittiğimizde görüyoruz ki bu bir hidroelektrik santral binası. Gene binanın çevresinde, yolun, yolun sağında, solunda böyle uyarıcı tabelalar var. Aslında bölge, vadi çok güzel. Burada bölgenin doğa spor kulüpleri yürüyüş yapıyorlar mı, yapmıyorlar mı bilmiyorum ama biz buraya kadar yürüyoruz ve tekrar aracımızın yanına dönüyoruz.
Oradan bizim
Şimdi aracımıza binelim ve gölün etrafında bir tur atalım.
ama bir yerden sonra bize Çay içecek misiniz? Kahve.
Arı, arı.
Her şey yasak. Balık yakalıyor. Yok abi ya. Şey analoglara falan yapacağız. Bak bu adamlara muhteşem olur. Tam soğukta bir
Zinav Gölü'nü görüp etrafında kısa bir tur atıp yürüdükten sonra artık dönüş yoluna geçiyoruz.
Ha, efsane varmış burada. Evet. İneceğiz mi şimdi?
Bakın Zinav Gölü ile ilgili bir de efsane var. Buraya bu efsane ile ilgili tabelayı koyuyorum. Merak edenler okurlar. Şimdi Zinav Gölü gerçekten tabiat harikası yerlerimizden bir tanesi. Ama burada da birazdan fotoğraflarda göreceksiniz. Bütün benzeri yerlerde olduğu gibi bir çöp sorunu var. Etrafa bir sürü çöp kutusu konmuş ama çöpler nedense çevreye atılmış. Bunu anlamak gerçekten mümkün değil. Neyse, bunu da kısaca belirteyim istedim. Şimdi buraya kadar gelmişken hadi dedik Ordu'nun meşhur Perşembe Yaylası'na gidelim. Bu biraz yolumuzun üstüne değil, ters tarafta kalıyor. Ama niyetlendik ve Perşembe Yaylası yoluna düşüyoruz.
Yayla yoluna düşüyoruz ama yükseldikçe hava kapatmaya başlıyor. Bir taraftan da sis bastırıyor. Hafif yağmur atıştırmaya başlayınca zaten yolumuzun üstüne değil diyerek zirvede, tepede bir yerde durup biraz fotoğraf çekip dönüşe geçiyoruz. Bu arada bu bölümün de sonuna geliyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bakalım bir sonraki bölümde nerede olacağız? Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.